Avrupa'yı översiniz. Avrupa'da karpuzu bile dilimle satın alıyorlar. Ekmeği dilimle satın alıyorlar. Domatesi taneyle alıyorlar hocam.
Şunu sormak istiyorum. Sübhaneke'yi oku.
Neden okuyayım ya?
Hadi Sübhaneke'yi oku.
Sübhaneke Allahümme ve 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 tebarek esmike ve teala ceddike ve teala.
Elham'ı oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim.
Ha?
Maliki yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke.
Hadi bakalım şimdi. Bizim burada biz kiloyla alıyoruz yemek ve şeyleri.
Neden bahsediyoruz hanımefendi? Tamam.
Amerika'da, Avrupa'da tane tane alıyorlar.
Aynısını ben söyledim.
Git kardeşim git.
Bak, bak, bak. İkimiz aynı fikirdeyiz.
Bak sana bir şey, bak sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Bak hanımefendi az önce
Sana bir şey söyleyeyim mi abla? Niye ekmekler sokağa asılıyor?
ben şu an bir dakika hanımefendi şu an sizi ama beni dinlemiyorsun ki.
Hadi git. Ha, niye ekmekler sokağa asılıyor?
Sizin söylediklerinizin aynısını sizin bir dakika sizin söyledik ama dinlemiyor.
Yiyecek kadar asın, yiyecek kadar alın. Niye her gün herkes dört güle güle kardeşim?
Avrupa'dan biri Avrupa'yı övüyordu.
AK Parti bir tane. AK Parti bir.
Gel kız gel gel gel.
Nerede C H P?
Bir tane.
C H P'nin artık önünden geçemiyoruz.
Hanımefendi ben AK Partiliyim. Bak ben AK Partiliyim bak.
C H P'nin önünden geçemiyoruz.
Gebe gebe zaten.
Bir dakika bir şey söylüyorum.
Ya tecavüz ederler seni.
Ama
Abla sen yanlış
Ödüm patlıyor.
hanımefendi ben aynısını
Ya tecavüzleri ne oluyor?
Daha iyi yapıyor, daha iyi.
Hadi.
biri Avrupa'yı överken ben araya
Ya tecavüz ederler.
Tecavüz, C H P tecavüzcü partidir.
C H P tecavüzcü. Saklanıyoruz artık. Çocukları C H P'den koruyun.
Belli belli belli.
Konuşun kafayı.
Belli belli.
Dokuz senedir ne oldu?
Ha. Biraz daha zorla kendini daha Pudra şekeri alayım mı sana?
Gümdü. Ama dokuz senedir yok. <laughs> Yoksa pudra şekeri yiyemiyorum.
Pudra şekeri alayım mı? He? Vallahi. Pudra şekeri alayım.
Normal şeker.
Yemeyeceksin zaten, burnuna çekeceksin.
Hadi sen de tecavüz mü edeceksin?
Burnuna çekeceksin. Yemeyeceksin. Kime? Ulan Allah aşkına manyak mısın?
Bilmem. C H P'den biri
Pudra varsa bana bir ayarlasana ya.
Manyak mısın sen ya? He?
Sen kendini Apo'cu ama AK Parti var ya, oraya Erdoğan.
Sen mi yapacaksın? Sen konuştuğun zaman hemen yapacak değil mi?
Niye o zaman TÜRBAK?
Ağzını kapa, ağzını kapa, ağzını kapa. Ne?
Sosyal mesafe uyarısı yap, polis gelecek biraz.
Kim o? Ben mi?
Ak, C H P'nin artık adı ne oldu? C H P K K.
Ne oldu? Vallahi söylediğinden hiçbir şey anlaşılmıyor. Hadi eyvallah.